Merhaba arkadaşlar. Ay, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Roblox neydi la oyun adı? <laughs> Roblox e, neydi kanka?
Editörler.
Editörler YouTuber oyununun dördünü arkadaşlar, dördünü çekiyoruz arkadaşlar valla.
Evet arkadaşlar, ben yeni ev, ev alacağım bu arada.
Like'ları yardırın. Arkadaşlar like'ları yağdırın arkadaşlar, bak yorumları da yağdırın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar bu arada buradan bütün yorum atanlara, kalp atanlara çok, pardon kalp diyorum, like atanlara çok öpüyorum. Arkadaşlar orada Umut var. Umut neydi adını unuttum. Umut Pro, Leo, Leon falan, Leon Pro falan.
Arkadaşlar.
İşte onları hep hep öpüyorum arkadaşlar çok çok. Arkadaşlar şimdi Erencim ne yaptın sen?
Kanka bu arada ben de hala hayır oğlum konuşuyor.
Bas bas bas.
Arkadaşlar bu arada like'ları yağdırın, aboneliğimiz de çok olması lazım bak. <laughs> Bak ya bak. Arkadaşlar bu arada orayı bir keşke neyse.
Oğlum mal mısın zaten oğlum, otuz altı abonem var yani arkadaşlar. Daha çok atarsanız.
Arkadaşlar valla. Şimdi Erencim ben bir arkadaşlar bir, şeye bakalım telefona.
Allah büyür.
Arkadaşlar şimdi telefona giriyoruz.
Evet.
Şimdi beş yüz K'lık var. Arkadaşlar beş yüz K'lığı
Arkadaşlar bu arada yeni ev alıyorum.
sen al.
Tamam. Bibin ne oğlum? <laughs> Bibin diye.
Bir binden bir bir bir
Yok.
Bunu alma.
bir para.
Arkadaşlar alıyorum.
Tamam bağırma da sus al.
Arkadaşlar.
Alma.
Hayırlı uğurlu olsun.
Alma.
Oha yüz trilyon mu?
Arkadaşlar verdi.
Arkadaşlar aldık bile.
Arkadaşlar Eren Cuguli.
Arkadaşlar çıktım.
Gel kankam. Senin eve senin ev nerede olması gerekiyor biliyor musun?
Arkadaşlar. Benim ev burada, gel gel gel. Gel kanki gel.
Zaten tütka.
Gel güpür style. Ve so aa, aa çok iyi.
Kanka ge gelemeyeceğim.
Daha bunları ne çok
Ay geldim.
Kanka şeyden gelebilirsin.
yapacağım.
Kanka geldim. Sen mi kim?
Selamünaleyküm.
Kanka ev küçücük bücür gibi bir ev.
İnşa yapacağım kanki.
Kanka ben gidiyorum o zaman, azıcık para kasacağım ben.
Dur. Dur maalesef.
Hadi.
Aa şu ne le? Yeni kaykay yenisi gel.
Hadi kanka. Seni öptük arkadaşlar Eren'i.
Evet. Bay bay. Hadi ben de birazcık şey şey yapayım.
Arkadaşlar bu arada <clears throat> ben baktım videonu güzel bıraktım.
Eh.
Gir A M iki. A M iki.
Ver.
A M iki.
Bir
Bas bas bas. Arkadaşlar şu an güzel çıldırıyor. Güzel bas bas. Lan mal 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 bas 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 bas. Bas bas bas. Arkadaşlar bas bas. <laughs> Arkadaşlar bas. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar kabloları bağlayacağız.
Ben yatıyorum bu arada.
Yatıyor mu?
Ha uyuyorum.
Ne alakalı uyuyorsun da yatıyorsun. Neyse arkadaşlar.
Uyuyor mu?
Ha arkadaşlar ben ne malım ya. Ben de şeyden zannediyorum. Eren ben seni gerçek hayatta yatıyor zannediyorum.
Oğlum senin <laughs> altına.
Ne oynuyorsunuz da?
Evet.
İyiyim lan, sen ne yaptın? Aa, pardon Gündüz ne yaptın?
Raflar.
Arkadaşlar şimdi.
Ee,
Gündüz bir sus bir ya.
Gündüz bu arada yeni bir arkadaşlar Gündüz yeni bir oyun bulmuş Roblox'ta. Güzel.
Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
Kimler var? Arkadaşlar bir kere yüz yapmıştık. Eren o videoda mıydı yoksa videoda değil miydi yüz yaptığımızda?
Videodaydı.
Değildi herhalde. Arkadaşlar nasıl videodaydı?
Videodaydı oğlum.
Arkadaşlar videoda mıydı böyle yüz çıkmıştı ya.
Videodaydı abi.
Ben hiç hatırlayamadım da.
Bu ne?
Eren şimdi kanka.
Ya.
Eren şimdi Gündüzalp'in evine bir gideceğiz. Eren şimdi Gündüzalp'in evine bir gideceğiz diyorum ya. Şimdi arkadaşlar şuraya bir açalım bir.
Sonra enerji.
Eren çıkmadı. Eren'in evi nerede şimdi?
Bu ne?
Eren kesin birazdan çıkar. Arkadaşlar şimdi Eren şurada, umarım çıkar. Eren çıkmıyor arkadaşlar. Eren nasıl çıkmıyor kanka sen?
Ben çıkmıyorum.
Bak burada.
Ben senin evine gireyim mi?
Hayır hayır, ev, evde çık.
<laughs>
Merhaba.
Baba.
Arkadaşlar evet, oyna oyna. Boş yapmayın abi. Boş yapmayın.
Arkadaşlar binalar gözükmüyor vallahi da.
Oo!
Eren şimdi arkadaşlar Eren'in eve girmeye çalışacağız. Eren bu muydu senin evin?
Evet. Hı.
Arkadaşlar şimdi Eren bakmayacağım, girmeyelim.
Kanka bekle ama girme.
Arkadaşlar çünkü Eren bize sürpriz yapacakmış.
Sürpriz.
Koca tötlü Eren'cim.
Lan! Para mı gitti yoksa?
Eren baktım yalnız sana yanlışlıkla.
Seni
Arkadaşlar şimdi güzel güzel şeyler geliyor.
biperim sen ha.
Ben bak bakabilirim.
Yalnız internet internet güzel de çekiyor.
Güzel güzel il ilham geliyor sana, ilham.
Ballı ballı valla. Ballı ballı viski. Yengesi heyecanlı. Düştü.
Vallahi.
Heyecanlı değil oğlum, bizim yengemiz mi var? Bizim daha doğrusu kanalımız mı var?
Salak bizim yengemiz var. Ama olmadı. Olacak.
Maalesef.
Ha gel kuzuma.
Bak şimdi.
Oğlum bizim genellikle eniştemiz var değil mi la?
Ha, o. Evet. Yok kanka, yok bizim.
Bizim karımız. Arkadaşlar manita isteyenler like. Manita istiyorum. Kanka arkadaşlar. Eren'e soru, Günzap'e de soru. Şimdi yani isteyenler yoruma da yazabilir.
Yoksa
Kaç çocuğunuz olacak? İlk baş Gündüz'den başlayalım. Gündüzalp kaç çocuğun?
benimki yüz çocuğum olacak.
La bir git oğlum, cidden söyle, mal mısın?
Hoppa tabii.
Gerçekten şey
Söyle arkadaşlar, bu arada şu anda hiç... Eren sıra sende. Ya Güzel mal mısın ya?
sekiz çocuğum olacak.
Tamam Eren sıra sende.
Üç kanka. Üç.
Arkadaşlar benim de altı yedi falan. Eren senin niye az la?
<laughs> Tabii. Ama maalesef ya.
Benimki sekiz.
Maalesef mi Eren karıyı mı buldun da? Arkadaşlar bu arada manita isteyenler like like like'ları yağdırın arkadaşlar.
Ha, karımı bulduk yani.
Manita isteyenler like'ları yağdırsın.
Ben manita istiyorum.
Oğlum şurası çok boş kaldı la. Şöyle bir disco öptüs çıktı öptüs çıktı.
Kanka bakasım geliyor ya arkadaşlar.
Ya bakma işte, sen tam bir bipsin.
Bir.
Nasıl olmuş Günzap kanka?
Arkadaşlar iyi paralar da gelmeye başlıyor.
Oy, çok güzel olmuş.
Ümidi babu mi.
Abi çok güzel.
Gündüz gündüz baba. Arkadaşlar şununla konuşursak bizi iki saat.
Aa bak Günzap böyle basınca.
Arkadaşlar şimdi geliştirmelere gelirsek gelmeyelim bence hiç geliştirmelere.
Oo bin kere yapıyor.
Çünkü şimdi bir sürü şey alırız.
Güzel tükürüyorsun piyu yaparak.
Şimdi arkadaşlar tekrardan bunları yağdırıyoruz, yardırıyoruz, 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 yardırıyoruz.
Tükürme öyle. Evet. Sus lan bir.
Bip. Çevirmeci. Arkadaşlar Eren kaykayı sen neden almadın ki? Adam almış kaykayı gidiyor.
Arkadaşlar şimdi Eren sen kaç abonesin lan?
Ee, yirmi dokuz bin trilyon falan.
yirmi dokuz B mi?
Hı.
Benimki Eren nerede?
yirmi dokuz buçuk yedi be.
E benimki de dört beş, beş B falan arkadaşlar, Eren'le yaklaşıyoruz la şaka maka değil mi Eren?
Ne ya? Hı hı.
Şuradan elmas buluyordum ben. Elmas bile buluyordum.
Kaç param var arkadaşlar? <clears throat> Şu anda arkadaşlar basıyoruz valla. Aa! Yeni şey geldi. Bu ne? Yeni ödül, telefon olması imkansız. Acaba yeni ne gelmiş la bize? Arkadaşlar hiç. Bir dakika arkadaşlar. Pardon, yanlış yere bastık ödüllerden. Yeni ne gelmiş? yüz K play buton mu bilmem ne bilmem ne arkadaşlar. Boş verin. Siz sadece Eren arkadaşlar ne yapsın biliyor musun sadece?
Boş veri boş. Hı.
Like'ları yağdırsın, abone olsun, keyfinize bakın. Hoplamadan zıplamadan. Arkadaşlar bu arada zaten Eren de biliyor. Çok kesiyorum ben. Yani mesela benim bir benim bir tane videom var.
Çünkü sen bir büyüksün kanka.
Tam yirmi altı dakikalık normalde. yirmi, yirmi dakikalık falan. Ben durdurarak on altı dakika yapıyorum. Bir de ayrıyetten kesiyorum, on dakika oluyor. Vallahi arkadaşlar bence keseyim yani. Ama kesme diyorsanız da kesmem yani. Ama bayağı izlersiniz yani. Ben sizin tabii ki de güzelce izlemeniz için söylüyorum.
Ben sizin.
<laughs> Ben sizin bir... Arkadaşlar şimdi o kadar kasıyor ki. Eren kasmadan nasıl biliyor musun? Kanka YouTube abonelik geliyor. Abonelik bir tane bir tane geliyor. Paralar da bir sürü geliyor. Çok değişik. Vallahi bazenleri çok fena kasıyor değil mi?
Hı hı.
Oraya koy.
Bu ne la bu arada?
Arkadaşlar şimdi şu anda on bir on B değilmiş lan o.
Benim aldığım ne? Bu ne? Almayacağım. Çok kötü.
Ha, aynen on B'ymiş. Ben mal mıyım arkadaşlar? Bir T de var. T'yi almamışım. Eren bir dakika, senin bir şeyine bakayım.
Aa!
Kanka sen aslında hiçbirisini almamışsın oğlum. Arkadaşlar Eren bize yalan söylemiş. Bir dakika. Eren sen hiçbir şey almamışsın.
Nasıl?
Sadece sen bu telefonu almışsın. Şu anda sen bu telefondasın. Arkadaşlar Eren bana ta şunları aldım diyordu.
Nasıl?
Bak sen sadece bu telefondasın. Bak.
E tamam, şunları geçmişim, bunları geçmişim. En son bu.
Tamam işte sadece şundasın. T'de falan değilsin. Arkadaşlar Eren bana şundayım demişti. Şunda falan demişti.
Bokonla demiştim kanka, ben onu demedim ki.
Ama şunlarda evet geçeceğim dedi ama geçememiş.
Ona geçeceğim dedim. Az kaldı dedim. Ama çok da az kaldı demedim.
Arkadaşlar Eren'i oğlum onunu arkadaşlar Eren'e bayağı az kalmış şu anda, anlatamam size. O kadar az kalmış ki. Kanka neden böyle oldu la? Arkadaşlar keşke daha çok verse. Zorlanıyoruz ya.
Arkadaşlar ben...
Benim götüm.
Aa, çıkamıyorum. Oha evden. Ha bir saniye lan.
Arkadaşlar bu arada şu anda bu video mesela on beş dakikalık, daha da sürer yirmi dakikalık falan da. Bu videoyu mesela ben en fazla on dakika falan yaparım keserek, değil mi Eren?
Ha şimdi.
Boş, bazenleri çok boş muhabbetler veriyoruz değil mi Eren'cim?
Oğlum ben bu arada hep evdeydim lan. Biraz video çekeyim şöyle. Oo. Müthiş.
Evet arkadaşlar şu anda on B olmamıza çok kastı, kaldı, kastı diyorum. Arkadaşlar yeni telefonumuza. Ah Eren çok güzel la.
Hı.
Telefonu bekle arkadaşlar. Bekle arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar yeni telefonumuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hangisi senin telefonun?
Arkadaşlar şu anda benim telefonum Eren'inkinin aynısı.
Arkadaşlar evet aynısı senin telefonun.
Hmm, öyle mi?
Sen de on B'desin. Arkadaşlar Eren'in aynısını aldık. Arkadaşlar bu arada şey, şey olmamıza az kalmış. Onu hızlıca biz yapalım. Arkadaşlar şu anda bir B'ye çok az kaldı. O yüzden açtım. Arkadaşlar şimdi Eren ve arkadaşlar bir B olduk. Arkadaşlar evimiz o zaman. Eren'in evini alayım mı kanka?
Benim evimi mi alacağım?
Aha. Ama tabii başka ne alabilirim?
Hı, tamam.
Arkadaşlar şimdi biz bunu almıyoruz tabii ki de. Eren.
Yok bunu da.
beş M mi?
beş milyon.
Biz bunu alabilirdik aslında değil mi Eren?
Allah. Ne?
Yok oğlum almayayım oğlum ben.
Oğlum, evimiz e, aynı olmasına gerek yok ki.
Oğlum mal mısın oğlum? beş milyon çok az. Aha Eren'in evini alıyorum o zaman. Gel oğlum sanki senin vallahi onca kişi oturuyor.
Oğlum sanki benim valla
Arkadaşlar o zaman gel Gübristan.
aa şap var. Şapa gideceğim ben.
Eren kanka evet yazıyorum. Aa, yaptım.
Bastık ve evet.
Tamam yazdı. Arkadaşlar artık ev bizim.
Her şeyim boş artık. Her şeyim boş kanka.
Arkadaşlar şu anda vallahi eski evimiz gitti. Eren yeni evime giriyorum o zaman.
Ben bir tane daha buzdolabı yapacağım la buraya.
Arkadaşlar bu arada ev yerleştirmeyi falan büyük ihtimalle altı, beşinci bölümde yaparız. Şu anda dördüncü. Eren bu ne la? La bu ne?
Heh. He la. Benimkine baksana. Bak daha şunu koyacağım.
Arkadaşlar Eren çok doldurmuş. Arkadaşlar bizim bir de şimdi paramız da yok değil mi Eren?
Oha oğlum sıkıştı mı lan?
Şimdi arkadaşlar kötü yorumlar.
Baga girdi.
Eren biz mal mıyız kanka bak. Biz güzel yorumları bak şunları silmeyeceğim bir bak bir.
Hı.
Şunları silmeyeceğim. Silersen onları abone kaybediyormuşsun. Biz salak gibi hep onları da siliyorduk.
Ben sildim bile.
Tamam sen siliyorsun zaten de. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle bu bölümde yapamayacağız. Bu bölümde birazdan kapatırım değil mi Eren?
Hı hı.
Çünkü arkadaşlar daha Eren'in kanalından da video çekeceğiz. Vallahi zor oluyor. Bir de ayrıyetten ben bunu kesmem, ayarlamam lazım.
Aa, eşyayı bir koyamadım.
Eee çok kötü yaptık. otuz dokuz nedir? Kardeş. yetmiş yedi nedir? Aa doksan üç nedir?
Aa, küfür edeceğim artık. Arkadaşlar niye durmuyorsun burada? <laughs>
Arkadaşlar niye duyun, durmuyorsun? O nasıl bir şey la? Arkadaşlar niye durmuyorsun? Arkadaşlar neden durmuyorsunuz?
Siz, arkadaşlar size demiyoruz. Size demiyorum ben yani.
Biliyor yani. Yani arkadaşlar.
Mobilya.
Eren yalnız güzel la.
Dekorasyon. Dekorasyon.
Dekorasyon.
Dekorasyon.
Dekorasyon. Arkadaşlar şimdi Eren'in evine gidiyoruz. Bekleyin arkadaşlar azıcık daha şöyle para yapalım.
Hayır. Niye mal gibi kalıyorsun burada?
Eren geliyorum evine. Aha Vist dedik ve arkadaşlar Eren'in evine gel. Eren kanka bende evin şu anda çok boş.
Selamünaleyküm.
Aha yükleniyor Eren'in evi şu anda arkadaşlar. Şu anda bende boş görünüyor ama aha. Eren biz kompetilere basabiliyor muyuz?
Sen basabiliyor musun?
Basabiliyormuşuz. Evet basabiliyormuş.
Hı.
Güzelmiş.
Ben video çekerken e, şey yapabilir misin? Kompekiye basar mısın?
Bas. Aç aç sesi aç aç.
Yapıyor mu şu an?
Gelmiyor aynen. Tam yüzüne gelmiyor arkadaşlar.
Maalesef.
Eren arkadaşlar bence Eren güzel yapmış.
Kanka gel seninle bir e, fotoğraf çekinek. Çıkıt, çektim.
Bekle bekle. Aa! <laughs> <laughs> Aynısını dedi arkadaşlar, siz görmediniz.
Oo.
Ah dedim. Şimdi neyse arkadaşlar, bu arada birazdan da kapatırım. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. Şimdiki hedefimiz artık hedef medef kalmadı. Ama arkadaşlar büyük ihtimalle şimdi az yani kapanacak birazdan. Kapak yani şu anda kapatıyorum arkadaşlar. Eren bu arada öyle bir kastı ki arkadaşlar şu anda bize bayağı kastı. Oha!
Oo.
Ne biçim verdim. Arkadaşlar sizin için dördünü dördü dört, dört değil mi kanka bu?
Bu arada ben de baktı şu an.
Arkadaşlar dördü çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada birisi yorumda yazmış, unutmuş. Te, Penguen Taker'ın üçünü çekelim yazmış. Arkadaşlar onu da Allah'ımın izniyle yani yarın, yani yarın dedim tabii, ben bu videoyu yani ne zaman atarım?
Evet, hani gel Taken'ı da çekeceğiz.
Mesela bugün şu anda ne zaman? Bugün günlerden yirmi beş Temmuz. Ben bu videoyu çarşambaya, perşembeye gibi atacağım büyük ihtimalle. Ee, arkadaşlar neyse, sizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Like, abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve GÖKHANPRO.